Herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Ben Halit. Bir önceki videomda Instagram'dan para kazanma, takipçi arttırma nasıl yapılır dedim. Madde madde belirtmiştim. Bu videomda da artık diğer mad- saydığımız maddelerin hepsini tek tek ele alıp detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sizler için. O yüzden bugünkü videomda da Instagram sayfası ayarları nasıl yapılır detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim sizlere. Videomu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hepimizin yaptığı bazı hatalar var. Ee, ilk önce sayfamızı açıyoruz. Daha sonra e, kategorisini sürekli değiştiriyoruz. Ne yapacağımıza karar veremiyoruz. E, mizah sayfası yapıyoruz. Mizah sayfasını kişisel kendi sayfamıza çeviriyoruz. Daha sonra ürün satışına çeviriyoruz. Yani birçok şeylere başvuruyoruz ama bu yaptıklarımızın hepsi yanlış aslında. Doğru olması gereken e, şeyler şimdi sıralayacağım. Siz de dikkatli bir şekilde videoyu sonuna kadar izleyin ve eğer e, not alabileceğiniz bir şeyler varsa yanınızda söyledik, ben söyledikçe, ben anlattıkça siz de not alın. Gelin baştan sona kadar Instagram sayfalarının ayarları nasıl yapılır hep beraber inceleyelim ve sayfalarımızı düzeltelim arkadaşlar. Birincisi, ne sayfası olacağına önceden karar vereceğiz arkadaşlar. Yani kategorimizi ilk önceden belirleyip e, zengin çeşidi olan, yani e, zengin çeşidi olan dedi, demekteki kastım içerikleri zengin olacak, yani hemen bitmeyecek, sürekli yeniliklere açık olan bir kategori belirlememiz lazım. Daha önce, yani hiçbir şey yapmadan önce ilk önce bunu yapmamız lazım. Belirlediğimiz şeyi ilk önce bir deftere, bir kağıda not alalım. Daha sonra arkadaşlar gönderi paylaşımı için içerikler üretmemiz lazım. En az dokuz ve on iki arası adette bir içerik belirleyip onları video veya fotoğraf neyse haline getirip e, hazırlamamız lazım daha öncesinden. İçeriklerimizi de hazırladıktan sonra arkadaşlar e, hazırladığımız içeriklere göre sayfamıza bir isim belirleyelim. Ve dediğim gibi bu ismi de belirledikten sonra onu da ilk önce bir deftere veya bir kağıda not alalım. Belirlediğimiz ismi de not aldıktan sonra arkadaşlar aynı isime benzer birebir uyumlu bir tane mail hesabı açalım arkadaşlar kendimize. Mail hesabı açmak çok basit. Yani iCloud'da olabilir bu, Gmail'de olabilir, Hotmail'de olabilir. Yani çok basit. Google'dan hemen bunu yapabilirsiniz. Ne dedik? Sayfamızın ne sayfası olacağına karar verdik. Daha sonra bunlara gönderiler, içerikler hazırladık. Daha sonra isim bulduk. Ve şimdi de sayfayı daha açmadan önce bir tane de profil resmi belirlememiz gerekiyor. Yani bizim sayfamızı anlatacak, kategorimizi gösterecek ve bu e, profil resmi ilerleyen zamanlarda bizim sayfamızın markası haline gelecek. Yani fotoğrafı gören hangi sayfa olduğunu direkt anlayacak. O yüzden dikkatli, detaylı ve güzel bir şekilde bir profil resmi belirlememiz gerekiyor. Profil resmimizi de belirledikten sonra arkadaşlar şimdi sıra hesap açmaya geldi. Bakın arkadaşlar, beş tane madde geçtik ve daha sonra hesap açıyoruz. Yani yaptığımız hataların hepsi aslında bunlar. Biz ilk önce hesap açıyoruz. Daha sonra içeriğine ne olacağına karar vermeye çalışıyoruz. Karar da veremediğimiz için arkadaşlar ondan sonra sürekli kategori değiştiriyoruz, isim değiştiriyoruz ve başarısız sonuçlar elde ediyoruz. Bir de sabre, sabretmek çok önemli bu işte. Sabır gerçekten önemli. Yani bugün tanıdığımız bütün fenomenler, büyük sayfalar hepsi sabrederek geldiler bu yollara. Sıra geldi kullanıcı ismi belirlemeye. Kullanıcı ismimiz de bir önceki madde, saydığım maddelere senkronize ederek ona göre bir kullanıcı ismi belirlememiz gerekir. Kısa, net ve öz. Yani bizim bütün her şeyimizi anlatan bir kullanıcı adı olması lazım arkadaşlar. Kullanıcı adını da belirledikten sonra arkadaşlarım, daha sonra bu sayfayı kim yönetecekse eğer, eğer ki kişisel sayfaysa zaten kendi ismiyle yapacaktır. Ürün sayfasıysa veya bir mizah sayfasıysa e, kullanıcı adından hariç bir de o sayfayı kullanan kişi kendi ad ve soyadını ad soyad kısmına yazması lazım. Daha sonra arkadaşlar sayfanın amacına sayfayı kısa, öz ve net bir şekilde anlatan güzel bir biyografi belirlememiz lazım. Biyografi kısmına bu belirlediğimiz biyografiyi güzel bir şekilde yazmamız lazım. Biyografiyi okuyan insanlar bu sayfanın içinde ne olduğunu, bu sayfanın bize neler aktarabileceğini kısa ve öz bir şekilde anlayabilmeli. Arkadaşlar emek harcıyoruz. Bütün YouTuber'lar için söylüyorum bunu. Sadece kendim için değil. YouTube'a video hazırlayan, içerik hazırlayan bütün emekçi arkadaşlarımın adına söylüyorum. Bu videoları siz izleyip geçiyorsunuz ama burada büyük emekler var. Sizden ricam arkadaşlar, eğer ki bu videoları izliyorsanız alt kısımda abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olursanız bizi destekler ve bizim de size daha güzel içerikler, daha güzel videolar hazırlamamıza yardımcı olursunuz. Şimdiden abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Biyografiyi de belirledikten sonra arkadaşlarım, e, internet sitesi kısmına varsa eğer sayfamızın e, bir şirketsek, bir ürün satışı yapıyorsak bir internet sitesi kurup o internet sitesinin bağlantısını veya mizah sayfasıysak eğer hemen bir YouTube hesabı açıp YouTube hesabından bağlantısını da orada internet sitesi yazan kısmına linkini bırakmamız şart. Bu çok önemli. Yani bu saydıklar, saydığım bütün her şey, bütün ayarların detaylı ve ayrıntılı bir şekilde yapılması çok önemli arkadaşlar. Çünkü sizin sayfanıza gelip sizin sayfanızı baştan aşağı inceleyen insanlar bu sayfanın gerçekten e, kaliteli, düzgün, bilinçli bir şekilde hazırlandığını görüp buna inanmaları lazım. Emin olun arkadaşlar, bilinçsiz kullanıcı kesinlikle yok Instagram'da. Birçoğumuzun yanlış anladığı, yanlış belirlediği bir kısım daha var. İletişim bilgileri, iletişim seçenekleri diye bir tuş.
Şimdi birçoğumuz oraya iletişim bilgilerimizi, telefonumuzu, mailimizi, yani neredeyse seceremizi, adresimizi, her şeyimizi yazacağız. Yanlış anlıyorsunuz arkadaşlar. İletişim bilgileri kısmına, yani şimdi eğer ki sayfanız elli bin, altmış bin veya yüz bin olursa, çok büyürse arkadaşım siz de oradan gelen mesajlara yetişemezsiniz, cevap veremezsiniz. O yüzden sizinle ayrıyetten reklam vermek için, sizinle birebir diyaloğa girmek için, işbirliği kurmak için insanlar iletişime geçmesi lazım. Ve bunun için de D M'den yazarlarsa o diğer gelen çok mesajlar, yoğun mesajların içinde bu önemli mesajlar kaybolabilir. O yüzden arkadaşlarım iletişim bilgileri kısmına ayrıyetten ya bir e, mail hesabı ya da ayrıyetten e, şahsi olarak kullanmadığınız bir cep telefonu numarasını belirlerseniz, oraya koyarsanız insanların iletişime geçmesi ve çok önemli bilgileri de kaçırmamış olursunuz. Bu da gerçekten sizin sayfanızı daha ilerilere, e, daha kaliteli ve gerçekten güvenilir insanlarla işbirliği yaptığınıza inandıracak bir kategoriye sokar. O yüzden iletişim seçenekleri kısmını doğru anlayıp dediğim gibi güzel bir iletişim bilgisi belirlememiz gerekir. Arkadaşlar araya girerek hemen şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına eksik kalan yerleri, öğrenmek istediğiniz başka bilgiler varsa, aktarmak istediğiniz başka şeyler varsa yorumlar kısmına yorumları yazarsanız bizi de çok memnun edersiniz. Bu tür videoların seri halinde devamının da gelmesini istiyorsanız bize motivasyon olarak kanalımıza abone olup desteklerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Daha sonra burada sayfa bağla, sayfa oluştur diye bir yer var. Facebook sayfasına bağlıyor aslında. Yani Facebook adınıza, adınıza göre, şirketinize göre bir Facebook hesabı açıp bu, bu Facebook hesabından Instagram'a bağlayıp Instagram üzerinden Facebook'a sayfa açıyorsunuz. Burası da çok önemli arkadaşlar. Sizin açtığınız sayfayla Instagram hesabı birbirine bağlantılı oluyor. Hem Instagram'da hem Facebook'ta aynı anda paylaşımlar yapabiliyorsunuz. Sıra geldi profesyonel hesaba geçiş yap kısmına. Burası çok önemli. Şimdiye kadar ayarladığımız bütün ayarları, bütün e, verdiğimiz emeklerin sonuçlarını profesyonel hesap kullanma sisteminde e, analiz ediyoruz, görebiliyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? E, bu yaptığımız ayarların hepsinin sonucunda Instagram bizi keşfete ve öne çıkartıyor. Buradan da bizim sayfamıza kimler gelmiş, kimler bakmış, kimler incelemiş, yani e, kaç dakika görüntülenme veya e, keşfete düştük mü, düşmedik mi, bunları görebilmemiz için, bu analizleri görebilmemiz için profesyonel hesaba geçiş yap kısmından profesyonel hesaba geçiş yapmalıyız. İstatistikleri gör kısmında bütün sayfamızın istatistiklerini de görebiliriz.
Şimdi sıra geldi sonuncu ama en önemli kısıma. Güvenlik arkadaşlar. İki faktörlü kimlik doğrulaması ayarını muhakkak kesinlikle yapmamız lazım. Hem mailimize hem cep telefonumuza muhakkak birileri bizim hesabımızı kontrol etmeye çalışırsa eğer bildirimi açık tutup bu bildirimden hemen haberdar olmalıyız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.